Merhaba sevgili oğlaklar.
Selamlar sevgili oğlaklar, nasılsınız, iyi misiniz? Evet sevgili oğlaklar, Bilinç Okulu Astroloji Haber Merkezi'nin Kasım ayı yorumlarına hoş geldiniz. Evet sevgili Demet, oğlaklar için ne diyorsun?
Evet sevgili oğlaklar, e, ay başında yine o Koç Oğlak arasındaki Uranüs Plüto karesinin etkisiyle, sert etkisiyle e, aya başlayacağız. O biraz karamsarlık yapabilir, hayatta ciddiyet yaratabilir, e, bazı konularda yine üzerlerinde baskı hissedebilir e, Oğlak burçları. Ama Mars'ın Başak Burcu'nda olması destekliyor. En azından enerjileri, motivasyonları daha iyi durumda e, şu sıralarda. Duygusal hayatları e, destek oluyor e, Oğlak burçlarına.
Aslında aşkla ilgili bazı alternatifler sağlıyor.
Evet, evet, evet,
Flörtler, aşk, sosyal yaşam, iletişim, bunlarla ilgili yapılar sağlıyor.
evet. Hı hı.
Bazı birleşik e, mesela sosyalleşecek oğlaklar.
Sosyalleşip daha fazla seyahatler, geziler.
Dernekler, kulüpler, davetler, seyahatler, geziler, yolculuklar.
Evet.
Yani çünkü dokuz on bir kasları çalışıyor, beş üç kasları çalışıyor. Yani bazılarında şans oyunu falan da oraya bir oynayabilirler ha.
Hı hı, hı hı.
Yani daha ziyade üç, dört, beş, altı, yedi o Ocak doğumlu Oğlak burçlarına daha olumlu, daha keyifli, daha neşeli, daha böyle alternatif güzel haberlerin gelebileceği dönemler de bekliyor diyebiliriz.
Evet.
beş Kasım'da Venüs Oğlak Burcu'na giriyor. Bu çok önemli.
beş Kasım'da Venüs Oğlak Burcu'nda.
Bir bayan olarak ne yapılması gerektiği, ne yapılmaması gerektiğini de anlatman gerekiyor derim ben.
Ee, evet, evet. Evet, şimdi Venüs Oğlak Burcu'nda, gerçi Venüs Oğlak Burcu'nda rahat değildir. Ee, rahat o problemlidir.
Problemdir.
Ee, ama tabii yine Oğlak bayanları için de Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçmesi yine e, cazibeleri, ki- güzellikleri, bak- bakımlarıyla ilgili biraz daha fazla şans verecektir.
Oğlak burçları hanımlarına ve yükselen burcu Oğlak olan hanımların bir kısmı bu yirmi bir Aralık otuz bir Ocak retro hareketi olduğu için aşkla ilgili güzel haberler alacaklar.
Hı hı. Evet.
Bir kısmı aşık olacak, bir kısmı evlenecek, bir kısmı hayatlarında aşk ve sevgi ilişkileriyle ilgili olgun bir döneme girecek.
Evet.
Şimdi Venüs retro e, Oğlak olduğu zaman aslında yirmi bir Aralık otuz bir Ocak arasında da retro Venüs'te yapılmaması gereken şeyler var.
Tabii.
Şimdi Oğlak Burcu hanımlarının ve beylerinin e, Aralık ayında bunu dinlemeyeceğini düşünerek en azından küçük uyarılarda bulunsana neler yapılmalı neler yapılmamalı sevgili Demet.
Evet, evet, evet. Evet. Eee, tabii Venüs'le ilgili şeylerde yenilik ve yeni girişim yapılmaması e, tavsiye edilir. Bu güzellikle ilgili, estetikle ilgili e, konular. E, bunun yanı sıra tabii ilişkiler, ilişkiler, evlilik gibi e, konular, e, başlangıçlar, belki ortaklıklarla ilgili yine girişimler e, Venüs, evet.
Tabii. Ortaklıklar, e, mesela yirmi bir Aralık'ta otuz bir Ocak arasında evlilik olmaz.
Evet.
Nişan olmaz. Birlikteliklerde bazı sıkıntılar olabilir. E, mesela bedensel bakımınızla ilgili şeylerden uzak durun.
Hı hı.
Mesela ne diyeyim, radikal değişimler, saç stilinizi değiştirmek, estetik operasyon yaptırmak.
Evet.
Yani bunlar Oğlak Burcu'nda yirmi bir Aralık otuz bir Ocak arasında olmaz. Onun için yirmi Aralık, yirmi bire değil on yedi Aralık'a kadar Venüs'ün Oğlak Burcu'na girmesinin etkilerine, alternatiflerini yaşayın. Venüs Oğlak da aslında biraz siliktir ya.
Siliktir.
Sorunludur.
Tabii zaten düz, düz hali bile iyi değildir aslında.
Kısıt, tabii yani kısıtlanmıştır.
Evet, evet.
Kısıtlan, duyguları tam anlamıyla gösteremez içeri ama olgundur.
Hı hı, hı hı. Tabii. Olgundur, ciddidir.
Olgundur yani ciddidir. Aşka bile ciddi bakar.
Ciddidir. Çok ciddidir. İştir.
Asla iş gibi bakar, mantık gibi bakar.
İş gibi bakar biraz. <laughs>
altı Kasım'da Güneş kavuşumu Satürn, Akrep Burcu'nda yönetici gezegeni Satürn'le Güneş'in burada bir kavuşumu var.
Evet, evet.
Bu çok önemli bir pozisyon. on dört derece Akrep on dakikada ne dersin?
Akrep burcunda, e, bu da yine, e, sosyal hayatları, kariyerleri, iş hayatları veya ait oldukları gruplarla ilgili, gelecekle ilgili hedeflerinde, projelerinde, e, belki ciddi bir oluşum içerisinde olabilirler.
dokuz Kasım Mars Sextil Satürn ve Satürn bak Mars'tan destek almış burada.
E, evet, evet.
Biraz mücadeleyle gerçekten Oğlak Burçları çok eğitim hayatlarında mesela çok keyifli.
Evet. Eğitim hayatlarında.
Maddi konularda biraz daha keyifli haberler alabilirler.
Hı hı, hı hı.
Sağlıklarını bile düzeltebilirler. on iki Kasım'da Güneş üçgen Jüpiter. Bu çok iyi Oğlak için. Aşk.
Aşk, aşk ve duygularla alakalı konular çok destekliyor.
Çünkü üç Kasım'daki tutulma da zaten bununla alakalı.
Evet.
Bazı Oğlak burçları evlenecek diyorum ya Jüpiter yedinci evden geçerken.
Evet, evet, evet.
Jüpiter on yedi Temmuz iki bin on dörde kadar olan dönemde bazılarını evlendirecek, bazıları çok iyi iş ortaklıklarına girecek.
Evet.
İş ortaklarıyla ilgili sorunları da bitecek.
Evet.
Ee, Neptün Jüpiter, Neptün Jüpiter desteği Satürn'den gelince hayatının aşkı, hayatındaki gerçek evlilik dediğimiz yapılarla karşılaşabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Oğlak Burcu'nda aslında Satürn'ün etkisi biraz kilo ile ilgili sorunlara sebebiyet vermiş. Biraz kilo almaya dikkat. on yedi Kasım Boğa Burcu'nda dolunay var, ne dersin?
Ee, evet, e, Boğa burcundaki dolunay yine aşk. Aşkla ilgili, duygularla ilgili konular, flörtler.
Gel bunu haftalık yorumlarda dikkatli dinleyelim, anlatırım.
E, <laughs> tamam.
Ee, bu o, tabii çocuk doğurabiliyor çünkü aşk doğurabiliyor ama güzel.
Çocuk da olabilir ama.
on yedi Kasım Boğa Burcu dolunayında güzel bir ortamda yeni bir tanışma, bir hamilelik olabilir. Fakat detayları haftalık yorumlarda daha da detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Haftalık yorumlarımıza nasıl ulaşabilirler sevgili Demet?
Haftalık yorumlarımıza, e, Facebook, e, Facebook üzerinden rahatlıkla burç durumu
Facebook, Facebook üzerindeki burç durumu A P P'lerinden rahatlıkla uğraşabilirler. Facebook pek çoğunuzda artık Facebook var zaten.
Bilinç Okulu'ndan ulaşabilirler.
Bilinç Okulu'ndan uğraşabilirsiniz. Facebook üzerinden burç durumu A P P'lerinden uğraşabilirsiniz veya YouTube'da e, Bilinç Okulu diye yazdığınızda Bilinç Okulu YouTube kanalımızda, partner kanalımızdır.
Hı hı.
Bu kanalımızda bulabilirsiniz. yirmi iki Kasım'dan itibaren Güneş Yay burcuna giriyor.
Evet.
Hayatlarında böyle kapalı olan, gizli olan şeyler ortaya çıkıyor derim ben oğlaklar için.
Hı hı. Evet.
Sen ne dersin?
Evet, e, hem gizli kavramlar ortaya çıkabilir. Biraz da içe dönebilirler. Belki biraz yalnız kalmak isteyebilirler o süreç içerisinde.
Yalnız kalmak, yalnız kalıp yalnız bazı şeyleri çözmek. otuz Kasım'da Güneş üçgen Uranüs var Yay ve Koç'ta. Bu oğlak için kariyer hayatı, ev yaşamı, ev yaşamı ve kariyer hayatı ile ilgili güzel haberlere sebebiyet veriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sevgili oğlak, keyifli bir dönemdesin. Mutlu ol. Bye.
Hoşça kalın.
Güle güle.